Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Gelin bugünkü videomuza hemen geçelim. Harika bir videoyla geldim sizlere. Dün itibariyle Bakan Twitter'da duyurdu. Bugün canlı bir yayına katıldı bakan. Derya Yanık harika bilgiler verdi aile destek programı ile ilgili. Aklımızdaki tüm soruları cevapladı. Bilginiz olsun ve güzel müjdeler var. Onları da beraber duyuracağız. Sizler de hala sosyal yardım almadıysanız ya da alamıyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Videomuzu izledikten sonra da beğenir ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Gelin beraber bakan neyi duyurdu, neler açıkladı, müjdeleri neler hemen ona bakalım. Evet arkadaşlar, dün itibariyle Bakan Derya Yanık bir tweet attı. Onu hemen size şöyle göstereyim. Anadolu Ajansı'nın editör masasına katılacağını 4 Ekim Salı saat 10'da. Sizin için bu yayını izledim arkadaşlar baştan sona kadar. Burada çok güzel bilgiler verildi, müjdeler verildi. Peki bunlar neler? Hemen ona da geçelim. Şöyle şuradan geri diyelim. Bakanın hemen kendi Twitter'ından size göstereyim. Biliyorsunuz biz kanalımızda her zaman resmi bilgileri açıklıyoruz. Asla asparagas bir haber vermiyoruz. Şurada bakan yayındaki bilgilerden, hatta bugün katıldığı yayınla ilgili net açıklamayı da ben videonun sonuna ekleyeceğim. Siz de oradan dinleyebilirsiniz. Biliyorsunuz aile destek paraları ile ilgili arkadaşlar çocuk desteği ile elektrik yardımı desteği otomatik verilecek mi diye merakla bekliyorduk. Bakan bugün bunu açıkladı. Dedi ki aile destek programından faydalanan vatandaşlarımıza çocuk desteği ile elektrik yardımını da otomatik yatıracağız dedi. Yani aile destek yardımı alanlar herhangi bir şekilde vakıflara gitmesine gerek yok ya da E-Devlet üzerinden bir başvuru yapmasına gerek yok. Otomatik yatırılacağını bilgisini bugün yayında açıkladı. Artı arkadaşlar ödemelerin de kesinlikle 7 Ekim'de yatacağının bilgisini bugün verdi. Cuma günü büyük ihtimal paralarımız yatacak. Hatta aldığınız paraların içerisine çocuk yardımı ve elektrik desteği de eklenecek. Ama zamlı yatmayacak. Zamlı ödeme biliyorsunuz Kasım ayında, o kesin ve net bir bilgi. Bugün bakanın açıklamış olduğu resmi videoyu da ben videonun sonuna ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Umarım faydalı bilgi olmuştur. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bizim sosyal yardımlarımızdan bir kısmı sürekli, işte engellilik örnek, yani engellilik ortadan kalkmadığı sürece sürekli o desteği sağlıyorsunuz. Yaşlılık artık sürekli. Çocuklarla alakalı diyelim bir destek sağlanıyorsa o ihtiyaç ortadan kalkana kadar çocukla ilgili her ay düzenli olarak sürekli yapılan yardımlar. Dolayısıyla elektrik ve doğalgaz desteğimiz de bu anlamda sürekli yardım alanlara yapılan destek idi. Fakat biz Türkiye Aile Desteği Programı çerçevesinde normal şartlarda Türkiye Aile Desteği Programı sürekli bir yardım programı değil. 12 ay süreyle Özellikle bu son ekonomik dalgalanmanın da dar ve orta gelir grubu üzerinde oluşturduğu baskıyı da bir anlamda tabii hafifletmeye dönük, işte o demin söylediğimiz sosyal refahı temin etmek ve korumak iradesine dönük bir çalışma. Dolayısıyla süreli bir destek olduğu için normal şartlarda elektrik tüketim desteğinden ve doğalgaz tüketim desteğinden yararlanıcılarımız yararlanamayacak idi. Ama biz Türkiye Aile Desteği kapsamına bunu aldık. Elektrik tüketim desteği ayrıca zaten sürekli yardım alanlara yapılıyor. Türkiye Aile Desteği'nden yararlanan hanelere de yapılacak, en fazla 260 liraya kadar belli bir baremi var. Bunun dışında Türkiye Aile Desteği programında bu yeni Sayın Cumhurbaşkanımızın ikinci açıklamasında şöyle bir fark daha oluşturduk. Hanedeki çocuk sayısına göre çocuk başına desteğimiz. Bu hem çocuklu hanelerin desteklenmesi ve işte çocuklar üzerinden oluşacak giderlerin bir anlamda desteklenmesi. Burada da 1-2 çocuklu hanelere 350 lira, 3 çocuklu hanelere 450 lira, 4 çocuklu 550, 5 ve üzerine de 650 lira destek sağlıyoruz. Bu anlamda özellikle yararlanıcıları mümkün olduğu kadar genişletmeye çalışıyoruz. Toplum yararına program, afet, salgın gibi durumları da genişletmeye çalışıyoruz ve inşallah ödemeleri de işte bu Ekim ayı ilk haftası, bu hafta sonuna kadar yapmayı planlıyoruz. Eğer çok ekstrem bir problem çıkmazsa.